Sünnete uymayı red mi ediyor? Kur'an, Peygamberimizin hadis, söz, fiillerini nakletmemizi yasaklıyor mu? Peki bir Müslüman hem Kur'an'a hem sünnete uyduğu zaman bu Kur'an'a göre yanlış mı? Bu ve bunun gibi soruları merak mı ediyorsan? Buyurun arkadaşlar. Kur'an'da Hazreti Peygamber'e uymayı emreden yirmiden fazla ayet var. Buyurun yirmi tanesini beraber ele alalım. Nisa elli dokuz. Eğer bir şeyde çekişirseniz onu Allah'a ve Resulüne götürün. Ali İmran otuz bir. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Tevbe yirmi dokuz. Resulullah'ın haram kıldığını haram kılmıyorlar. Bu ayette hem Allah'ın haram kıldığından hem de Resulullah'ın haram kıldığı şeylerden bahsediliyor. Haşr yedi. Peygamber size her neyi verdiyse onu alın. Ahzab yirmi bir. Allah'ın Resulü'nde sizler için güzel bir örnek vardır. Nisa altmış beş. Seni hakem yapmadıkça iman etmiş sayılmazlar. Ahzab otuz altı. Allah'ın Resulü bir işe hükmettiğinde artık seçme hakkınız yoktur. Casiye on sekiz. Biz seni din hususunda bir şeriat sahibi kıldık. Nisa yüz on üç. Allah sana kitabı ve hikmeti indirdi. Nur elli bir. Müminlerin sözü ancak işittik ve itaat ettik demelerdir. Necm üç. O hevasından konuşmaz. Nahl kırk dört. Biz sana Kur'an indirdik ki insanlara açıklayasın. Mescid-i Aksa'yı kıble edinme. Kur'an'da yok. Peygamberimiz yapmıştır. Bakara yüz kırk dördüncü ayetle Kabe'ye dönme emri geldi. Kim Resul'e itaat ederse şüphesiz Allah'a itaat etmiştir. Nisa seksen. Nisa altmış bir. Resul Aleyhisselam'ın hükmünden ancak münafıklar kaçar.